Dakika. Bugün selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Yasin
Beraber ya satarım, bas satarım.
oynuyoruz. Hadi.
Ya vermiş bas satarım.
Hadi başlayalım.
Ya satarım.
Satarım. Ben satarım. Ustam ölmüş ben satarım.
Sonra
Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yarısı sevap bayram. Bir kaşık ayran yarısı sevap. Zambak zımbak. Dön.
Söyleyeyim mi?
Arkana. İyi bak, birinin arkasına koyacağım.
Bak ben gözünüzü kapatın.
Tamam, kapatın gözünüzü. Kapat gözünü. Hadi Zeynep hızlı.
Kaydım.
Tamam. Şimdi kime koyduysan o seni kovalayacak. Kime koydun?
Sen beni kovalamayacak mı? Ben kovalayacağım.
Hayır, o Hidayet seni kovalayacak yerine oturmadan. İki tur döneceğim. Yere oturmaya çalışacaksın. Tamam, kovala.
Hayır o değil ki, ben, o değil ki Arda abi.
Kime Ha tamam, otur o zaman.
Yaprak değil ki, başka yaprak. Arkana bak.
Arkana bak o zaman. Kovala şimdi Zeynep'i. Tavşan kaç, tavşan kovala. Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç, sen otur. Sen otur. Ya.
Ya.
Kimi kovalıyorsa o kaçacak.
Evet, değil
Sen otur şuraya. Şimdi hayat yapıyor, evet. Söylüyorum şarkıyı.
Al şunu, al şunu, şunu.
Açılın bakalım biraz.
Yaprağı.
Özlemişim sizle Yasetan Başlatam oynamayı.
Top şurayı.
Ya satarım.
Ben satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Bak. Alacağına, vereceğine. Bir kaşık ayran yer sana bayram. Bir kaşık ayran yer sana bayram. Zambak. Zımbak dön. Arkana. Bana koymadı. İyi bak. Gözünüzü kapatın. Dön arkana, iyi bak, koyabilirsin. Tamam. Kime koydun? Bana mı? Bana koymadın.
Bana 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 koydun. Yok koymadı.
Oldum ya.
Kime koydun? Hidayet'e mi koydun?
Hayır, Zeynep'e koymuş. Tam Hidayet oturuyor. Otur İdoş. Zeynep hayatı yakalayacak öyle.
Tamam, bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika.
Tavşan kaç söyledi. Ya belediye belediye belediye. Ben ebe olmak istiyorum bu sefer.
Ben olacağım ya.
Tamam.
Ben bir yer.
Hidayet ebe olsun bir kere. Hadi kırmayalım. Ver Hidayet ebe olsun. Bir şarkı söyleyeceğiz. Tam şarkıyı bize bırak. Otur. Otur hadi otur. Hadi bakalım.
Hayır.
Ya satarım. Ben satarım.
Hadi dönsene.
Ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır.
Dön, dön, etrafında dönüyor.
Satsam 15 liradır. Alacağına vereceğine zambak. Zımbak dön. Arkana. İyi bak, şarkıyı biraz kısalttım. Dön arkana. İyi bak. Birisinin arkasına koy. Gözünüzü kapatın.
Evet. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
<laughs>
Çabuk ol. Koydun mu?
Koydum.
Hah.
Hayır, bunu koymadım.
Bak. Tamam, Zeynep'e mi koydun?
Hayır, bana koydu. Bana koydu.
Tamam, Zeynep Deniz'e koydu. Deniz Hidayet'i kovala bakalım.
Bakalım, çantanızı alın.
Deniz Hidayet'i kovala, oyun bitsin. Tamam.
Ama şey değil.
Kovala.
Evde evde, annen var evde.
Kovala Hidayet'i.
Tamam,
Kovala.
Hadi yürü.
Tavşan kaç. Ah, sağ ol Derin amca.
Hadi görüşürüz.
Tavşan kaç. Tavşan Hidayet kazandı.
Haydi.
Bravo. Çak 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 çak, bravo. Yine oynayalım sonra.
Yağmur yağsın, yağmur altında yatalım.
Sular nerede? Orada. Bu da sanırım sizin olmalı.
Evet.
Evet, bu da sizin.
Hayır, al bakayım.
Eşyalarınızı aldınız mı, aldınız?
Anne baksana. Ama baba olmuyor.
Bir dakika. Başka bir şeyiniz var mı? Skuter ya da başka bir şey.
Yok.
Başka skuteriniz var mıydı ya da başka bir şey?
Anam getirmediler. Çanta.
Tamam o zaman. Ha. Tamam. Alacağız. Başka bir şey yoktu, tamam. Önce eşyaları bir yukarı kaldıralım, yağmur yağacak.
Bir tane su alırız, bir tane kahve alırız.
Arayacağım. Sen başka bir şey alacak mısın? Eyvah, bir yukarı çıkalım. Arayacağım. Gelin yukarı hadi, yağmur yağıyor, çabuk.
Eşyalarını al.